Yepyeni bir Anti-Royale videosundan hepinize selamlar arkadaşlar. Yeni videomuza hoş geldiniz. Bugün görmüş olduğunuz bu ibne destesiyle oynayacağız. Bu desteği oynamamın sebebi şu an oyunun en çok kazandıran iki destesi. Birincisi Goblin Roketçi'nin olduğu deste. İkincisi de bu kartın yerine Cehennem Ejderha'nın geldiği yine aynı bu deste. Yani şu an bu Ründevi Avcı destesi acayip metada olduğu için mecburen kullanıyoruz. Onun dışında söylemem gereken bir şey var. Normalde izleyeceğiniz videoyu ben bugün çekmiştim. Hatta şöyle eşleşmeleri göstereyim. Arda arda bu oyunun orospu çocukluğuna maruz kaldım. Bu video birazcık küfürlü olabilir bu arada. Yani isterseniz kulaklık falan takabilirsiniz. Şimdi maç sonuçlarına gelelim. Burada eşleşmelere bakın mesela. Evrimli Pekka, normal mini Pekka falan. E, Yıldırım var adamda. Ondan önce evrimli Barbar, Cehennem Ejderhası, pardon Felaket Kulesi. Ondan önce bu şekilde bir X Y destesi. Destemiz ağır olduğu için X Y bize anti oluyor. Çünkü arkadan çıkamıyoruz bile. Sürekli adama göre hareket etmek zorundayız. Adam sürekli köprüden X Y'yi basıyor zaten bir X'te bile. Ondan önce çok farklı bir deste gelmiş. Yine X Y bir destesi. Ondan önce evrimli Barbar ve Cehennem Ejderhası destesi. Şimdi buraya kadar yine bir sıkıntı yok. Çünkü biz bu oyunun zaten alışmıştık ama neyse zor bela videoyu çektik dedik bu kadar anti eşleşmelere rağmen. Sonra galeri kısmına geldim, videoyu editleyeceğim. Edit programına bir girdim ki video yok ortada. Kendim silmediğim halde video kodlanırken bir sıkıntı oluştu diyor. Yani video kaydını telefon saymamış. Ben bunda bile Supercell ekibinin, yani bu oyunu yönetenlerin kahpeliği olduğuna inanıyorum. Çünkü bugüne kadar olmayan bir şey. Bu telefon yeni bir telefon, bozuk olma ihtimali yok. Nasıl böyle bir şey olabiliyor? Bir yandan eşleşmelerin zorluğunu görmeniz adına da bir maç atıp izleteyim. Ondan sonra normal maçlara geçeceğiz mecburen. Normalde düşünüyordum hani şu oyunun yaptığı şerefsizliğe karşılık bu oynadığım maçları tekrar tekrar izleteyim. Böyle bir sohbet yayını gibi olsun bu video ama hani bu da seyirciye karşı ayıp olur. Hani maçları canlı izlemeniz, biz canlı oynarken izlemeniz daha iyi olur diye düşündüm. bir x'te izlemeyelim. iki, dört x'te izleyelim hatta. Maçın, yani burada amacım maçın ne kadar zor olduğunu göstermek. Zaten burada tahmin ediyordum yani e, sürekli saldırıda olmam gerektiğini ama ya cehennem ejderhası at-, atıyor ya barbar atıyor. Hatta evrimli barbar atıyor. Yapacak hiçbir şey yok. Burada balonu zaten tutamayacaktık. O yüzden ben de bir atak yaptım. Ona rağmen adam çok rahat bir şekilde bizim bir kulemizi aldı. Burada avcıyla temizledik. Sonra dev goblini koydum. Zaten barbarlar dondurma atacağını bildiğim için arkadan evrimli iskeletle kilitledim. Bu sefer ibne ok atmayı tercih etti. Bir atak yapamasın diye sürekli barzo ataklara çıktım burada. Ama barbarlar, cehennem ejderhası falan adamı bayağı bir idare etti burada. Zaten görüyorsunuz. Burada yıldırım basmadım. Ortadan bir balon basabilir diye. Ucu ucuna bu şekilde maçı kazandık gördüğünüz gibi. Maçların hepsi hemen hemen bu kadar zor geçti zaten. Şimdi bunları neden anlatıyorum? Dertleşmek için falan değil. Burada Supercell ekibine bir çağrı yapacağım. Bak beş tane anti adam atmışsın. dördünü domaltmışım zaten. Sadece bir iskelet bırakalım. Ayrıca oyunda bizi ezseniz ne olacak? Yani biz beş maçın diyelim ki beşinde kaybediyoruz. Sizin kötü eşleşme vermeniz yüzünden. Burada ben sana sayıp söveceğim. Ondan sonra gidip uyuyacağım, rahatıma bakacağım mesela. Burada sana küfür edip para kazanıyorum Supercell ekibi. Yani boşu boşuna böyle kahpelikler, böyle onun bunun çocukluğunu yapmayın artık. Sizin tarihiniz belli kardeşim. Siz çoğunluğu Çinli olan bir ekipsiniz. Tencent biliyorsunuz yüzde seksen dördünü yönetiyor bu şirketin. Hani bu siz busunuz yani. Boşu boşuna kendinize bu kadar anlam yüklemeyin ya. Neyse daha fazla bir şey atmayalım. Avcı zaten alacak orayı. Çok güzel. Ründevi'nin özelliğiyle beraber.
Bu arada şu anda da kulaklık tabii cızırtı oluyor. Herhalde bugün telefonla Allah cezasını verdi, bilmiyorum. Bir oklar atalım. Tamam, düzeldi. Bir goblin makinesi atalım. İskelet atmayacağım. Birini tutsak bile yeter. Sonra da, sonra zaten roketçi bu ismini unutuyorum lan bunun. Prensesi garanti öldürecek. İskelet artı öfke. Size ses nasıl geliyor bilmiyorum ama şu an bir cızırtı problemi var. Oyun hala orospu çocukluğu yapıyor. O yüzden bir kulaklığı tak çıkar yaptım. Umarım düzelmiştir. Tamam, şimdi biraz zorlayalım. Seste cızırtı devam ederse maçtan sonra onu düzelteceğim. Sadece bir maçlık idare edeceğiz. Arkadan bir dev goblinle çıkalım. Ben oyunun yaptığı bir orospu çocukluğunu anlatacaktım. Oyun üç tane daha çıkarttı başıma zaten. Şuraya bak. Neyse, yapacak bir şey yok. Her türlü ananızı ağlatacağım biliyorsunuz. Oyuna söylüyorum burada. Bir rün devi artı iskelet basalım buradan. Tamam. Bu iskeletlerden biri kuleye kilitlense feci iş yapar. Allah aşkına git. Kitlen şu kuleye. Hemen üç tacı çekeyim bir. Çok güzel. Gördüğünüz gibi Supercell ekibi, sizin adamı gene domalttım. Hem de normal değil. Feci bir şekilde üç taç çekerek. Ben şu ses problemini düzeltip devam edeceğim. Tamamdır, bir diğer rakibimizi bulduk. Ses problemini çözdüm. Zaten ses problemi de yokmuş. Arkadaşlara ses attım. Telefonun ses ayarlarına baktım falan. Aslında hiçbir problem yok. Ama oyunun orospu çocukluğu işte. Şöyle bir iskelet atalım. Güzel. Hiç vurmaz inşallah. Tamam. Yani gerçekten oyun uğraşmaya devam ediyor. Zaten oyun benimle uğraşıyor dediğim zaman eskiden insanlar gülüyorlardı bana. Sonra oyun geldi. Bildiğiniz Supercell şirket hesabıyla gelip benim kanalıma telif attı ve Shorts videoma telif attı. Bildiğiniz güçlü madenciyi nasıl basmanız gerektiği hakkında bir taktik veriyordum. Sağlam bir hata çıkmayacağım. Cehennem ejderhası falan olabilir bunda. Hiçbir şey atmayalım ya. Onun yerine şöyle bir oklar topla beraber kıralım. Asıl amacım şuna kadar giderse kuleye bir roket atsın da ama atmamak için çok direndi tabii. Çok direndi. Yani yapacak bir şey yok arkadaşlar. Kanunlar bir şeylere müsaade etmiyor. Biz bu Çinlilerin dünyadaki haklarına saygı duymak zorunda kalıyoruz bu sebepten dolayı. Ne demek istediğimi çoğunuz anlamıştır zaten. Hani YouTube politikaları yüzünden istediğim gibi konuşamıyorum. Bir ründevi de bırakalım. İki karta da bassın özelliği. Çok güzel. Onun yapacağı ataktan hiçbir şey çıkmaz ama ben sağlam bir hata giderim oradan. Tamam, devam edelim. Avcı... Avcıyı biraz destekleyelim. Tomruğu şu ana kadar çıkartmadı elinden. Var mı bilmiyorum. Yani desteklesem de adam koruma atı verir canım, ne olacak değil mi? Neyse, en azından biz de hasar yemedik. İyi tarafından bakalım. Buradan yüzde seksen dördü Tencent tarafından yönetilen, yani çoğunluğunu Çinlilerin yönettiği Supercell ekibine sesleniyorum. Kardeşim, kendinize fazla anlam yüklemeyin. Siz Çinlisiniz. Cengiz Han'ın doksan bin kişilik ordusuna karşı sekiz yüz elli bin tane asker çıkartıp da kendiniz dört yüz bin kayıp verip karşı taraftan sadece üç bin tane adam öldürenlersiniz. Yani değerli değilsiniz be kardeşim. Anlam yüklemeyin kendinize. Hani bizi dediğim gibi oyunda yendirirsiniz eyvallah ama zaten yapabileceğiniz bu, daha fazlası değil. Hani bunu yapıp da böyle tatmin olmayın. Böyle şeylerden keyif almayın. Rezillik bu. Daha da rezil duruma düşüyorsunuz yani benim demek istediğim.
Neyse. Zaten adam beni anlayacak olsa Çinli olmazdı. Hemen bir iskelet bırakalım burada. Bir roketçi goblin de bırakalım. İskeletler zaten yeteri kadar tutacaktır. Biz şimdi bu adama ne yapacağım ben mesela? Bak yaptığı hiçbir şey yok ama tamam neyse. Bir avcı bırakalım. Sen sakın görme bu anka kuşunu. Çok güzel. En azından bir roket attı. Ründevini arkadan basacağım. Birazdan yıldırım falan zaten çevirecektir. Hmm. Şuradan bir dev goblin. Hemen bir oklar bırakalım. Güzel. Avcıyı bir tık oyalasak. Yine sikim sikim şeyler atmaya devam ediyor hiç durmadan. Bir avcı bırakalım o zaman. Hmm. Goblin makinesi. Güzel, en azından avcıyı erittik ama yok, adamın mümkün değil. Aynı taraftan oynamasak da yapabilecek bir şey yok. İki tane kartla tutuyor zaten. Sadece top atması bile yetiyor. Sonrasında canı sıkıldığı zaman da bir yıldırım basıyor. Biz belamızı buluyoruz. Tamam neyse, şöyle bir öfke bırakalım. Sonrasında bir iskelet artı avcı atalım. Zaten yıldırım atmak üzeredir. Zor dayanıyor be. Evet evet. Dediğim gibi hiç umurumda değil vallahi. Yani video başından beri zaten ben bir tane video çektim. Oyun onu sildi. Ondan sonra bir ses cızırtı problemi çıkarttı. Ki normalde telefon da sağlam bir cihaz. Zaten telefon alalı beş altı ay oldu. Biliyorum telefonda bir problem olmadığını. O yüzden takmayacağım. Hani bu adama beni yendirsen ne olacak? Zaten benim yerimde Muhammed Light oynuyor olsa gene bu desteği yenemez ki kardeşim. Ne yapacaksın? Yapabileceğin bir şey yok zaten. Adam sadece top atıyor, bir de yıldırım basıyor. Ründev'in özelliğini de kullanamıyorsun ki. dört iksir çöpe gidiyor zaten sürekli. Ezik ezik oynuyor. Adam üç bin kupa yapamamıştır mesela toplam hayatı boyunca. Yapmış orospu çocuğu. Sağlam oyuncuymuş bu arada. Gerçekten sağlam oyuncuymuş. Ama bizi sağlam oyuncu olduğu için yenmiyor. Bak az önce X Y de mesela bize antiydi. Adam üç bin kupanın üstündeydi. Bu değilmiş pardon. Şu olması lazım. Zaten bunda derece falan var. Evet. Adam üç bin on beş kupaya çıkmış. Anti olmasına rağmen rahat yendik. Hani bizde yıldırım falan var ama destemiz o kadar ağır ki zaten basamıyoruz. Adam bir x'te öyle bir darlıyor ki yapabileceğimiz hiçbir şey yok. Çinlilerin bakıyorsun tarihine. Adamlar sürekli avantajlı taraf olmasına rağmen gelen geçen Cengiz Han sikmiş, Ögeday sikmiş, Kubilay Han sikmiş, Mete Han sikmiş. Adamların tarihi bu. O ezikliği böyle oyun yapıp milleti ezerek çıkartmaya çalışıyorlar. Ya sen beni burada yendirsen ne olacak Allah aşkına? Yani. Tamam neyse uzatmayacağım. Bir goblin makinesiyle çıkalım. Çok güzel. Daha adamın attığı ilk kart cehennem ejderhası. Bundan önce bir kart atmadı. Şansımı deneyeceğim. Bir de barbarlarım varsa daha iyi olur. İyi bir e, savunma yapabilirsin. Haberin olur. Umarım vardır. Çok güzel bak. <clears throat> Güzel. Avcı ölürsün sen değil mi? Evet evet. Öyle öyle. İksir olarak avantajlı değiliz ama hem cehennem ejderhası hem evrimli barbarları çıktı elinden. Mecburen dev goblinle girmek zorundayız. Tamam girelim abi. Hemen girelim. Bir de iskelet bırakalım hatta. Sol tarafı destekleyememesini umut ediyorum ama. Şiddetli bir orospu çocuğu ya.
Yani çok çaresiziz. Goblin makinesiyle bir tık çeksek diyeceğim. Öndekileri öldürelim. Güzel bir avcı bırakalım. Umarım yıldırım tarzı bir şey de almamışsındır. O kadar da olmasın. Çünkü hem evrimli barbar var hem cehennem ejderhası. Allah'tan kork artık, yeter de. Ha, neyse. Bir rün deviyle girelim. Klasik yani, bu atakları yapmak zorundayız. Evrimli dev goblin bizi büyük ihtimalle kurtarmaz. O yüzden bir roketçi atalım. En azından cehennem ejderhası veya evrimli elektro ejderhaya eyvahlık bir şey yok. Bu desteğiyle yenilirsen siktir git sil bu oyunu zaten. Daha ne yapacağız? Oyun sana daha nasıl bir iyilik yapsın? Sadece seni değil, Supercell ekibini de domaltıyorum ben burada aslında. Güzel, o roketi en azından atacaksın inşallah bugün. Gerçekten atmadı. Gerçekten atamadı, beceremedi. Allah'ından bul, hiç diyecek bir şeyim yok benim. Evet. Şöyle bir yıldırım. Bir avcı bırakalım. Hemen bir iskelet. Güzel. Hiç hasar yememeye çalışıyorum. Yersek maç gidici zaten. Avcı yok. Avcı yok. Çok orospu çocuğusun. Çok orospu çocuğusun. Evet evet. Avcıyı destekleyelim Ründevi ile beraber. Mecburuz çünkü bu kartı desteklemeye. Bir roketçi. Bir yıldırım. Belki barbar falan gelir. Sinirden yıldırımı bile kötü atmışım. Şimdi fark ettim. <laughs> Utanmıyor musun oğlum hiç? Ya bir namusun şerefin yok mu la senin? Bak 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 bak. Aa, nasıl bir hareketler bunlar? Nasıl ezi- niye eziksin lan? Niye böyle? Tamam neyse, bir goblin makinesi. Hala neler atıyor ya. Tamam, bir oklar. Biliyorum ki sen asla o roketi elinden çıkartmayacaksın. Ben giriyorum hocam. Bir de barbarları çevirecek. O yüzden hemen iskelet. Sadece şöyle kasırga atıp da savunma yapması çok sıkıntı be. Elimden gelen savunmayı yapıyorum ama hangi birini keseyim abi? Ben de insanım yani. Hani evrimli barbarı mı keseceğim? Cehennem ejderhanı mı keseceğim? O Supercell ekibiyle mi mücadele edeceğim mesela? Değil mi? Bir yerde. Yani bir yerde olmuyor işte. Onu demek istediğim. Avcı bırakalım. Bir yıldırım. Oklar. Roketçiye güvenirsek yok. Güvenmesek de olmuyor da. Ananı, galiba ananı laciverde boyadım. Şu tek iskeletten çok umutluyum şu an. Avcı domalt şunu artık be kardeşim. Olmadı mı gene mi? Yapacak bir şey yok. Roketi kuleye vursana. Son şanslarımı deneyeceğim. Aldım galiba da. Ya sen bu roketi niye atmıyorsun ya?
Tamam bitireyim bitireyim. Bitireyim. Böyle ezik büzük bir adama yenilmeyeyim tamam. Supercell ekibi sizi de adamınızı da domalttım. Bak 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 bu ezik orospu çocuğunu nasıl domalttı. Bak nasıl zevk alıyor. Bak dili dışarıda. Zevkten dili dışarıda kaldı. Bak görüyor musunuz Supercell ekibi? Bak bu Japonca karakterler içeren orospu çocuğunu görüyor musunuz? Tamamdır, artık son rakibimizi de bulalım. Şöyle bir bol şans diyelim. Bu arada arkadaşlar video çok küfürlü olmasın diye sonrasında ihtar yiyorum. Kanal bayağı bir sıkıntıya düşebiliyor. Bazı maçları çıkartacağım videodan ama eşleşmeleri görün diye ben burada ekrana koyarım. Oynadığımız eşleşmeleri de görürsünüz. Video dışında oynadığımız eşleşmeleri de daha doğrusu. Şimdi adam oynamamaya yemin etmiş. Ben hangi kartı atsam destemiz çok ağır. Eyvah eyvah. Muhafız desteleri çok sıkıntı. Doğrudan eritemiyoruz. Çok barzo oynamamız gerekiyor. Bazen bir kuleyi verip böyle üç taca falan oynamamız bile gerekebiliyor. Ya o mantıkla oynamak gerekiyor. Dev Goblin'i erken çekeceğim yoksa avcı ölecek. Evet, bir iskeletlerle avcıyı koruyalım o zaman. Bir de rün devi. Avcı yaşasın diye şu an çok uğraşıyorum özellikle. Hmm. Güzel. Burada makineyi eğer eritirse sonrasında bir atak bile yapabiliriz onunla beraber. Bir goblin makinesi de bırakalım şöyle. At şu roketini be. Çok saklıyor roketini. Çok kıymetli işte. Bunun roketi çok kıymetli olduğu için çok saklıyor. Ben sıkıntıya düşüyorum böyle olunca. Baksana. <laughs> Ya kimlere öldün lan? beş iksir verdim. Vallahi iade edin lan iksirimi. Of. Bir öfke atalım. Yoksa avcıyı çok don- donduracaklar orada. Tamam, hasar olarak o kadar sıkıntılı bir durumda değiliz en azından. Adamın oynadığı deste çok bela olacak başıma. Onu biliyorum da bakalım. Hmm. Sonrasında bir vuruş daha yap. Bizi rahatlat orada sen mi? Çok güzel. Özelliği böyle ölecek karta bas, tamam mı? O konuda çok iyisin. Hiç maşallah. Hiç mi değişmez be şu amına koyduğumuz salaklığı? Neyse. Bir ründevi bırakalım. Şimdi bak mesela yapabileceğimiz mantıklı hiçbir savunma yoksa sadece dev goblinle bu tarafa çekebiliyoruz. İşte üzüldüğüm konu da bu benim aslında. Tamam, şöyle gelsinler, yapacak bir şey yok. Sonrasında bir avcıya ikinci özelliği de basalım. Güzel. Bir oklar atalım şöyle. Güzel bir oklar. Yani fena hasar vurmadık en azından. Avcı yap bir şeyler. Avcı gebermenin yolunu bulacaktır. Hayret lan avcı. Adam bile avcının gebereceğini düşündü bu arada. Sadece ben değil yani. Sen roketi bak şu boşa kullanma roketi. Lütfen tamam atma, roket atma vallahi. Yemin ederim istemiyorum. Atma abi. Vallahi roket atma ya. Attığı roketler yemin ediyorum böyle kahrediyor beni ya. Tamam, bir şeyler deneyeceğiz. İkinci goblin makinesini atalım.
İkinciyi attık da bakalım ne kadar iş yapacak. Bir yıldırımlık can falan kalsa çok güzel olur. Tamam, şöyle bir hemen bir yıldırım. Makineyi de öldürelim orada. Çok güzel işte bu. Tamam, bu kadar at köprüden. İyi oyundu. Tamam, iyi oyundu. Bir şey demedik. Çok güzel. Oh be. Hani o kadar bu video benim için gerçekten herhalde şu son bir yılda çektiğim en stresli videolar arasında ilk ona girer yani. Çünkü o kadar çok stresli video var ki. Ha, ilk üçe falan diyecektim. Yok, böyle bir oyun oynarsan zaten stres eksik olmaz. Evet arkadaşlar, şimdi video dışındaki maçlardan bir tanesinden size sadece bir kesit göstereceğim. Bunu göstermemin sadece bir tane nedeni var. Hani bizi tanımayan veya bu oyunu oynamayan arkadaşların çok eleştirisine maruz kalıyoruz. Çok böyle küfür ediyormuşuz, çok sinirliymişiz falan filan. Şimdi göstereceğim şeyden sonra fikri farklı olanların da fikri değişir diye düşünüyorum. Acaba gerçekten biz sinirliyiz, küfretmek için mi ediyoruz, yoksa oyunda bir orospu çocukluğu mu var? Burada onu göreceğiz. Şimdi gelelim. Adam bu arada acayip anti, zaten söylemeye gerek yok. Tutabilecek hiçbir kartımız yok. Yapabileceğimiz her hatada çok rahat tutacak kartları var. Burada oyun sonuna geliyorum. Bakın son on saniye kaldı. Şurada bakalım ne dikkatinizi çekecek. Ben hiç söylemiyorum. Tüyo vermiyorum. Burada bir şey dikkatinizi çekiyor olmalı. Burada bir orospu çocukluğu var gibi geliyor bana. Bilmiyorum. Belki de ben halüsinasyon görüyorumdur. Çünkü hani olacak şeyler değil ama bu videoda gerçekten başıma ne kadar orospu çocukluğu geldi sayamadım yani. Tek internetim kesilmedi. Keşke o da olsaydı da tam olsaydı, böyle onda on gitseydik. Neyse arkadaşlar, deste tavsiyesine gelirsek desteği kullanabilirsiniz. Kullanışlı bir deste ama eğer max değilse maxlamayın. Yeni sezonda Ründevi kesinlikle nerf yiyecektir zaten. Size ikinci tavsiyem de eğer bu oyuna bağımlıysanız, bırakamıyorsanız, stres yönetimi yapamıyorsanız, hani böyle oyunlarda çok sinir oluyorsanız şöyle bir şey düşünün. Hayatta insanın elinde olmayan ama çok önemli iki tane şey vardır sadece. Birincisi sağlık. Sağlığınız elinizde değildir. Hastalıkla da doğabilirsiniz mesela. İkincisi de ırkınız. Onun dışında izleyenler arasında kesinlikle mesela bir Çinli yoktur değil mi? Hem sağlıklıyız hem Çinli değiliz. Hamdolsun gerçekten hani böyle iman edip tövbe etmek lazım ya. İman edip tövbe edeceksin. Böyle gidip namazımızı falan bu yüzden kılmamız lazım zaten. Allah bizi Çinli yaratmamış. Daha büyük bir nimet var mı be? Eğer öyle doğsak ne yapacaktık? Böyle bir konuşmaya başlayacaksın. Ho diye bir dil mesela. Ne olduğu belli değil. Ne dediği anlaşılmıyor. Kendileri bile zor anlıyor zaten. Bir kere Instagram'da bir gönderi çıkmıştı karşıma. Bir kase erişte Çince'de nasıl deniyor diye. Anasından mı kadar kağıt böyle. Yaz yaz bitmiyor. Adamların dili böyle. Bakıyorsun en önemli şeye dokuz buçuk santim. Hani burada izleyenler arasında kadın var diye isim vererek konuşmamaya çalışıyorum. Gerçi videoda sövmediğimiz değer kalmadı da. Hani neyse, bu video böyle oldu arkadaşlar. Neyse, kusura bakmayın. İzleyen herkese çok teşekkür ediyorum. En kısa zamanda oyunu bırakmanızı tavsiye ediyorum. Beğen atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.